Peki hepimizin kafasındaki soru aynı. M G Z S E V'mi nasıl şarj edeceğim? Bunun için iki yol var. Birincisi halka açık noktalarda bulunan şarj üniteleri, ikincisi ise evimiz ya da iş yerimizde bulunan elektrik. M G Z S E V'nizin şarj girişi burundaki logonun hemen altında. Şarj girişini açıp şarj soketinizi taktıktan sonra gerisini otomobiliniz kendisi hallediyor. Eğer otomobilinizi ev elektriğiyle şarj edecekseniz aracın bagajında bulunan ev elektriği kablosunu normal bir sokete takıp şarjınızı gerçekleştirebilirsiniz. Aracınızı daha hızlı sürede şarj etmek isterseniz de yine ev ya da iş yerinize bir şarj ünitesi kurdurarak bu süreyi azaltabilirsiniz. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre bir otomobil günlük ortalama otuz altı kilometre yol yapıyor. M G Z S E V ise W L T P test prosedürünün sonuçlarına göre bir şarj ile iki yüz altmış üç kilometre gidebiliyor.